Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün tiyatro var ve yine tiyatro vlogu çekmek istedim. Bu arada ağzım mavi olabilir çünkü kurabiye yaptım. Gıda boyalı, bakın ellerimde oldu. Mavi. Ben hani annem dedim ki, anne dedim yemekte kullandığımız gıda boyası dilimize falan bulaşır mı? Bulaşmaz dedi. Bulaşıyormuş. Neyse bugün tiyatroya gideceğiz. Çarşamba günü gösterimiz var. Bugün pazartesi ve kostümlü provamız var. Umarım herkes kostümlerini getirir de YouTube'a malzeme çıkar. Teşekkürler. Şimdi tiyatrodayız. Apo abimiz sahne kıyafeti.
Beyaz çorap, ince çizgi.
Bak şimdi Abdullah'cığım.
Bak şimdi. Bakma. Boş öyle girdim.
Cüneyt abi acımayın, bana acıyın.
Bana acıyın.
Kamyon bana çarpıyor. Cüneyt abi yere yatıyor.
Sana değil, bana çarpıyor.
Kamyon bana çarpıyor.
Ha,
Cüneyt abi yere yatıyor.
Allah Allah, benden
Beğenmiyorlar, tekrarlıyorlar sahneyi.
Her sefer.
Öldürmüşler hayvancağızı durup dururken hiçbir şey yok diye. Doğru mu benim? <laughs> Yoksa oradaki köy benim köy evim mi?
Anam mı o?
Oradaki annem mi?
Anam Anacığım.
Anacığım kurtar kızını. Dur Taybat dur. Sana geliyorum. Bekle Romeo. Bunun şerefine içiyorum.
Ne yapacaksın
Evet. Vişne suyunu çekmişim var.
Var bizim nalbur. Seninki nalbur tanıdım.
Çok seviyorum. Hançerim de var.
Juliet'im de Juliet'im. Gülce. Ha, Müjgan. Bir de en yakın arkadaşım Müjgan. Bu kadar.
Yapayım mı?
Ya sen bilirsin.
O kıtlımı içiyordu.
YouTube kanalım var, oraya atarım.
Gel gel otur. Gel. Benim adım Nilüfer.
Nereden tanıdınız beni? Ferli kadınlar. Ezberlemiş.
Yandık gene, gene mi bu?
Toplu iğneyi tut- batırmış dudaklarını, öptü beni.
He, He, gel Bay salak bay.
Salak.
Çekil.
Öyle değil mi repliği nasıl doğrusunu söyle.
Öyle. Ölü, karı, öğrenç.
Sakın unuttum deme.
Tükürür.
Oturun Oğlum ayakkabının üstüne
Mutfak bir katilin cennetidir.
Mutfak bir katilin cenneti.
basacağım, ayakkabının üstüne basar.
Tavayla vurursun.
Çıkar.
Bıçakla doğrarsın.
Makas saplarsın.
Fırında pişirirsin.
Kibritle yakarsın.
Kaynar suyla haşlar.
Olasılıklar sonsuzdur.
Pis burnunu da yiyeceksin abi. Recep İvedik'ten
Ve ne gibi olacağız. Sen öpülmeyi sevmiyorsan bir gün kendinden öpeceksin valla. Öyle bir inşallah duruma düşmeyiz, üzülmeyiz ama öyle olacak.
İnşallah inşallah.
Bir şey. Bu çok rol yapabileceğiniz bir şey. Hata yapın. Yaptınız mı? Ay demeyin.
Yürüyün.
Tamam mı? Yürüyün. Ya boş yürü, tamam mı? Elini çenene koy. İşte şöyle yap. Bu da bir roldür. Otur, kalk. Şey.
Abi şey yapsana. Vampir gibi.
He, var.
Bak şimdi Abdullah'cığım. İlk filmimi çevirmekteyim. Başrolde Cüneyt abi. Memnun olmak üzere.
Işıkçısı, kameramanı.
Birden başta o memnun olmak üzere setçisi, ışıkçısı, kameramanı, hatta Cüneyt abinin üstüme doğru geldiğini gördüm.
Nasıl tanınız o kadar mektup arasında? Nasıl? Terli kadınlar? Ya ne tesadüf. Şimdi de hayatınıza bir Nilüfer giriyor. Bir de bakıyorum Müjgan. En yakın arkadaşım Müjgan.
Güzel.
İntihar edeceğim. Evet, intihar edeceğim. Artık sanki.
Toprağı mı öpüyordunuz? Vurmanız, öldürmeniz gerekirdi beni. O kadar yorgunum ki. Biraz
Bay B sinir içinde kızının okul ödevini bitirmesine, daha da beteri karısının hazırlanmasını bekliyor.
Sarhoştu işte. Üstü başı hep kusmuk içindeydi. Veli Bey, al götür şunu oteline yatır dedi. E tabi ben de haliyle yatırdım. Sonra sarıldı bana. Sonra öptü beni. Duymadığım öptü hem de.
Vurursun. Elim bıçakla doğrarsın. Makas saplarsın. Fırında pişirirsin. Kibritle yakarsın. Kaynar suda haşlarsın.
Evet, mavi.
Evet arkadaşlar. Herkese söylüyorum bakın.
Hocam, değilim.
Video kaydını alıyorum. Delilim var.
Yandık.
Gıda, mavi gıda boyasıyla yaptım. Bulaşıyor. Ağzınız mavi olacak. Ama mavi rengiyle bulaşıyor.
Yok.
Nasıl ama başla?
Bakayım ver.
Bardak da burada, bu da burada.
Video. Video gelin video.
Hocam
Ben açacağım video.
Hocişko, en önemli yere geldik. Gününde sen gelmediğin için
O zaman alıp
Ya yapmayın. Ne gerek var çocuklar?
çok zor bir hediye aldık.
Zaten poşetten de hiç anlamamışsınız değil mi?
Hiç belli değil.
Asla.
Hocam bugün bedeninizi de öğrendim ya.
Baya kötü. Ha, sen ondan
Bayağı güzel.
Hocam aç aç.
Abi mavi olduk ha.
Ben yemem ondan. Anam var babam var. Rezil
Ya çocuklar ya.
Ya insan para koyar da daha güzel değerli bir şey olur. Değersiz bir şey almışsın.
Allah.
Abi o bana büyük geldi de ben değiştiririz onu.
Ay bunlar çok mu
Çok teşekkür ederim ya.
İyi hocam.
İyi ki varsınız hocam.
Ne yaptım ben? Ben aldık işte. Hocam Galatasaray karakter kardeşimiz var.
Tamam dedim ya. Kimi öpmedim?
Ben hocam.
Göbeğime dokunmayın.
Hocam iyi ki varsınız.
Merhaba hocam.
Abi ortamı da büyük de olabilir.
O yüzden ikiye alırsan burada.
Olabilirmiş.
Al.
Sağ ol, teşekkür ederim arkadaşlar.
Ya bak saat kaçta?
Sana geldiği çıkar.
Kocişkomla ya ben.
Sen yedin mi?
Ya ben ölüyorum ya. Bu nedir ya? Şey dilimi hissetmiyorum ha.
Öyle ama.
Hepimiz ölüyormuşuz.
Hadi sağ kanat.
Kule gibi böyle oldu.
Ne yapacağız? Üstümüze mi çıkacak?
Evet senin
Zekiye.
Aa, kısaları siz arkaya.
Hocam ben çocuğun kafasını...
Ben burayı terk ediyorum.
Gel Turgay.
Böyle bir hakaret olamaz ya.
Enes, Zeynep, buraya geçin ha. Yan yana.
Ben gider.
Gel şişe. Ya bu karışımın olmazsa hiçbirisi? O zaman evlenecek miyim yoksa? Hayır.
Senin repliğinden bir şey diyeyim. Öptü beni.
Beni öptü.
O zaman evlenecek miyim yoksa? Hayır hayır.
Bakın şurada. Şurada. Bıyığımın altında. Dudağımın üstünde duran pek hoş küçük şeyi görüyor musunuz? Doktorlar buna ne yapıyor biliyor musunuz? Karamela gibi tatlı bir ad.
Ama söz verdim. Midas'a söz verdim. Keçiler ayaklarının tabanını yalasın ki söz verdim. Ama kusmalıyım bu Midas'ın kulaklarını. Eşek kulakları, Midas'ın kulakları.
Evet öyle oluyor bari.
Kostümü giyiyorum şimdi. Yedek olduğu için sıkıntımız yok.
Mavi ışık gibi. Ve hepinize defolun diyor.
Aferin.
Ama tek avuntum. Bu gelsin belki kıvandırır babamı. Kaldırdın mı?
Nasıl patladı?
Bunu bana yaptıran töre neydi? Koca söylen bir kadın yeniden evlenebilir. İlk çocuğu ölmüşse başka çocuklar evlat edinebilir.
Sen niye gülüyorsun ya?
Hocam benim herkes bana çalıştı.
Yok.
Ben bir prensesim be.
İmkanı yok.
Kendinize gelin.
Ama intihar ediyor.
İdam ediliyorum.
Evlenmedin. Anne olmadın.
Hocam Enes'in gözü moraracak.
Olmadım.
Niye gülüyorsun?
Gidiyorum diri diri karanlık gömütüme.
Evet, Zeki bir şey
Öptü beni.
Gömütüm.
Salak.
Gelin odam.
Zindanım. Merhaba. Merhaba bayan. Merhaba bayan.
Merhaba sevgili
Merhaba bayan.
Seyirciler.
Öyle değil mi be? Öyle değil mi? Çekin elinizi kapıdan. Çekin elinizi kapıdan.
Arkadaşlar kostümünü
Tanrım neler yapıyor bu insanlar bana?
Duymuyor.
Duymuyor.
Görmüyor. Dinlemek istemiyorlar beni.
Midas'ın kulakları, eşek kulakları.
Evet. Yeni çekiyorum değil mi?
Tekrar hediyeniz için teşekkür ederim.
Midas yok, Midas yok, Midas yok.
Öldürmüşler hayvancağızı. Zavallıcağızı.
Martı versus eşek.
versus prens.
Haydi arkadaşlar. Allah'a emanet.
Ne? Abi.
Ha.
Ben prensesim abi.
Çok tatlı. Ama geliyor bana. Yaparız yaparız. Ayıp olur, öpülür, öpülür. Nereye?
Reziller.
Bu da YouTube videosu diye kısmet yolları çevirdin ya.
Ne alaka ne alaka bunu da yemeyeceğim.
Seda Sayan programına bağlayacağım.
Arkadaşlar bu video tutarsa telif atıp bütün parayı bunlarla yiyeceğiz. Ama bu hariç.
O, eşek kulaklı Midas. Midas'ın kulakları eşek kulakları.
Bir şey yapacağız mı? Gidiyoruz mu? Ayık kafayla sen, sarhoş kafayla senden daha iyi oyun oynuyorum lan.
Abi kavga edin. Rating. Rating.
Uzmanlığımız vardı.
Everybody watching her. And then dirt you. <laughs> Abi YouTube kanalım var ya.
Çocukları uyutmayın. YouTube. YouTube tehlikeli.
Yemek yemeye gidiyoruz çünkü aç ayılar oynamaz arkadaşlar.
Allah.
Yemek yemeye gidiyoruz çünkü aç ayı oynamaz. Doğru mudur? Doğru.
Oğlum.
Pizzacıya girsek kabul eder misiniz?
Ben zaten yemeyeceğim için ben de sıkıntı. Ya sen ne yaptın?
Ben prensesim.
Ay senin prenses. Abi bunları rolden çıkartın bak tiyatrodan sonra. Biri prensesim diyor, biri katilim diyor.
Arkadaşlar mekan belli.
Arkadaşlarla çay içilir, bira ne?
Benim arkadaşlardan kastım erkek kafası olunca ben kız düşünemedim yani.
Yaşım tutmuyor benim.
Açız aç.
Kendimi şükür koymayın ya.
Siz?
Doğru, mantıklı. Niye ben senin yaşında içiyordum?
YouTube videosu öyle çok.
on yediyim canım ben.
Miray'ın dilimini yiyor bu.
Evet. Doymadım.
YouTube videosu.
Zekiye Miray'ın son dilimini yiyor.
Ay bu kadar hoşlanmadığını belli etmez. Rol yapmıyor.
Şu anda da rol yapıyor.
Oğlum ben sen, sen de demek ki onda dokuz biliyormuşum. Bir hayvanda sıkıntı var ama. Oğlum sen bir kere köpek sevmiyorsun.
Buraya koydum.
Allah
Evet arkadaşlar midye yiyeceğim.
Allah
Bana bana diyor ki yediklerinize dikkat edin, bunlar her şeyi yiyor. O anlamda dikkat edin demedi ya.
Zeki Aa bu arada biz ilk midyemizi Zekiye ile yemiştik biliyor musunuz?
İki gün kaldı. Her şeyi yiyorlar. İnşallah hasta olmazlar.
Ben iki tane
Bunların hepsi pis boğaz. Boyuna yiyip yiyip duruyor.
Bizim mekana geldik, helvacı Hakkı. Vampir köylü oynayacağız. Kurt adam, teşekkür ederiz.
Ben, benim gibi vampir köylü oynayan da yoktur.
Senin gibi çirkef oynayan yoktur tabii.
Ekler seviyorsan ben ekler yapıyorum. Getirdim.
Nasıl yapıyor?
Kız pastanede çalışıyor.
Evet ben pastanede çalışıyorum.
Çalışıyor ama.
Tatlıcıyım.
Kız tatlıcı ben. Savun kendini.
Bana suç atın.
Bu, bu.
Bana suç
Yemin ediyorum var ya.
Bak bir iki tane saf var burada.
Yemin etme.
<laughs> Biri ben, biri bu. Bir tane de vampir var.
Bir de ben de saf köylüyüm çünkü.
Biz çünkü direkt köylü olduğumuzu belli ettik. Hiçbir şey çıkmadı diyorsun.
Ne ben ne?
Buradaki herkes oyuncu. Bu değil.
Ee?
Bu belli ediyor.
Neyimi belli?
Bu belli
Bak güleceğim.
Bu nasıl aşağılama stilini fark ettin mi? Aşağılama stilini bak. Buradaki herkes oyuncu, bu değil.
Belli ediyor. Benim abim şurada oynasın ilk elenendir.
Tam bir kurt adam davranışı değil mi?
Bir şey diyeceğim, sen ama çok hedef şaşırttın, onu fark ettim şu an
Videoda mı şu an?
İşte.
Şu an videoda mı? İyi bir
Göreceksiniz.
Bir şey söyleyeceğim, Zeki şu an-
Beni öldürürlerse şu
Yalan.
Çok hedef şaşırtmadı mı?
çocuk.
Yok bu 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 dedi, kendini ayırdı.
Ama bak, Hayır Zeki şöyle bir şey.
Yeni gün doğdu.
Evet arkadaşlar.
Birini öldürüyor musun şu an?
Ölmüşsün. Ölmüşsün.
Aa ölmüş.
Ben değilim.
Zeynep.
Ben değilim.
Bir şey diyeceğim, Zeynep'in masumluğuna geliyoruz. Kurt adam yok mu?
Hadi tamam şey
Turgay oğlum, Turgay, Turgay.
Zeynep sen bu arada.
Turgay. Hayır ben değilim.
Ben Zeynep diyorum, susuyorum.
Ben de.
Turgay.
Zeynep'in psikolojisi de bak, Zeynep'in psikolojisi de hemen benim üstüme attı.
Ben Zeynep
Alakam yok.
Zeynep deyip Zeynep.
Tamam başlat oynamayı.
Sen var ya sen çok fenasın.
şey, Başladı. Ne sen, sen çok fenasın.
Bence o
Ben saf köylü çıktım, öldürdün beni. Beni, beni sen öldürdün.
Lebra bırakıyoruz. Gün bitti arkadaşlar.
Bildiğimiz yer hani bizim tiyatronun önüne doğru.
Gün bitti. Umarım tekrardan çarşamba günü görüşürüz.
Biz dolmuşu bekliyoruz.
Hepinizi bekliyoruz. Özellikle beni izlemeyin. Çok mu kendini beğenmiş oldum?
Yok.
Ama değilim.
Pamuk getirmeyi unutmayın. Pamuk. Pamuk önemli.
Evet. Birazcık bağırıyor olabilirim. Evet. Birazcık.
Ben konuşması falan kamera görmeyelim ya. Biz şurada şurada kamera gör. Aa gördük.
Turgay'ın taklitini yapayım mı? Telif atacağım.
<laughs> Aynen. Tek dediğim bu.
Kulakları.
Abdü abinin taklidini yapamam. Çünkü yok.
Galiba karaktersiz dedi ama anlamadım.
Bu karakteri yapacak bir insan değil.
Çünkü karakteri yok.
Bir alkış gelirdi ama çok üşüyorum.
Bu ağır karaktere bu karaktersiz yapamam.
Çok ağır, kaldıramıyorum. Ya o da
Ben hiç üstüme alınmadım.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma <laughs> abone olmayı unutmayın.
Boydan foto gelir mi?
Bu arada
Kanala abone olmayı unutmayın. Şuradan çıkacak. Şuradan çıkacak.
Şuradan da çıkabilir bak.
Bu arada yeni stilimi şöyle göstermek istiyorum.
Şuradan, buradan çıkacak. Diğer videolara gitmeyi unutmayın.
Bunların linkini aşağı bırakıyorum. Aşağıda link yok yani.
Aralarında belki ben de olabilirim.
Link istiyorsanız bakkaldan alabilirsiniz.
Zeki'ye şey... Şey oldu falan.
Kapat kamerayı.